Ne istiyorsunuz ya? Bir gün beni çağırdılar. Seni son defa uyarıyoruz. Hanımın bu başörtüsünü açtırmazsan gözün yaşına bakmayız. Seni silahlı kuvvetlerden atarız.
Bir dönem ülkemizin en temel sorunlarından biri ayrımcılıktı. Kamu görevlilerimiz sırf inançlarını yaşamaya çalıştıkları için fişleniyor, baskıya maruz kalıyorlardı. Sadece dinini hayatına tatbik ettiği için irticacı, gerici, tarikatçı, yobaz denilerek tahkir ediyorlardı. Kendi klanları, kendi hizipleri dışında kimseye hayat hakkı tanımadılar. Millete bidon kafalı dediler. Göbeğini kaşıyan adam dediler. Bizim burada edebimizin el vermeyeceği ifadelerle insanımıza hakaret ettiler. Hamdolsun azgın azınlığın sessiz çoğunluğa hayat tarzı dayattığı, baskı uyguladığı, parmak salladığı o karanlık günler artık geride kaldı. Hedefimiz uğruna bedel ödeyerek elde ettiğimiz bütün bu kazanımların yeni anayasada daha sağlam bir güvenceye kavuşturulmasıdır. Bizden sonraki nesillerin bizim yaşadıklarımızı yaşamamaları için başörtüsünden, sakalından, sarığından, çarşafından dolayı kimsenin ötekileştirilmediği bir iklimi bu ülkede tesis ve tahkim etmek durumundayız. Geride bırakacağımız en büyük miras böyle bir Türkiye olacaktır.